Merhaba değerli arkadaşlar. Chores ünitesinin zor kelime ve kalıplarıyla ilgili videoma hoş geldiniz. Bir önceki kelime videosunu izlemediyseniz aşağılara bir yerlere bırakıyorum. Oradan eski videomu izleyebilirsiniz. Şimdi bakalım, kalıplar var gördüğünüz gibi burada. Kalıpçıklardan kastımız phrasal verb'ler, collocation'lar. Bunlara İngilizce'de biz söz öbekleri diyebiliriz yani Türkçe olarak. Bunlar karşımıza çok fazla gelebilir lgs sınavında. Şimdi bakalım öncelikle. Bugün diyor Kurban Bayramı arifesi. Şu arife demek. We have lots of things to do. Yapacak birçok işimiz var. All of our relatives are going to come for dinner. Akşam yemeğine tüm akrabalarımız gelecek. I am diyor ve boşluk bırakılmış, vacuuming yani süpürge yapmak ve mopping, şu an elinde yaptığı, resimde yaptığı mopping kelimesi. Yani mop çekmek. Türkçe'de aslında diyoruz buna mop çekmek diye. Bu tarz kelimeler Türkçemize zarar veriyor ama olsun. Kullanıyoruz. Mopping the floor diyor. Yani zemini mop atıyorum. Siliyorum diyor kısacası. Şimdi bu adamın bu neyi olabilir? Hang out. Takılmak anlamına da geliyor. Bazen asmak anlamına da gelir. Cevabımız olamaz. Tidy up. Düzenlemek. Şimdi vakumu yani vacuuming olayını düzenleyecek hali yok bu adam, değil mi? O yüzden tidy up olmaz. Temizlemek, toparlamak anlamına gelen bir kelimemiz. Look after, göz kulak olmak. Mesela look after the baby var. Çocuklara bakmak şeklinde. Bu da olmaz. Ama responsible for kelimesi bir şeyin sorumluluğunda olmak. Yani benim sorumluluğum diyor bu ailedeki görev olarak. Benim görevim süpürge yapmak, yani elektrikli süpürge açmak ve mop atmak. Cevabımız burada B olacak. Bir sonraki soruya geçeceğiz. Japanese students clean their own classrooms by themselves instead of a janitor. Ne güzel, keşke bizde de olsa. Japon öğrenciler kendi sınıflarını diyor, kendi başlarına temizlerler. Instead of yerine. Neyin yerine? A janitor, bir temizlikçinin yerine. The Japanese think it is very important for blah blah responsibility. Bir şeyin sorumluluğu için çok önemlidir. Neyin sorumluluğu için çok önemlidir? Görev sorumluluğu mu? Ev işleri sorumluluğu mu? Ahlaki sorumluluk mu? Sosyoloji sorumluluğu mu? Şimdi hangisi olabilir? Videoyu durdurun, bir düşünün ve sonra geri dönüş yapın. Devam edelim. Sanırım düşündünüz.
Şimdi bakalım. Moral ahlaki demekti. Ahlaki sorumlulukla pek bir alakası yok temizliğin, değil mi arkadaşlar? Temizlik imandandır, oraya eyvallah ama konumuzla bunun pek bir ilgisi yok. Duty responsibility, görev sorumluluğu. Herkesin bir görevi vesaire, öyle mi? Olabilir. Bir dursun köşede. Chores responsibility, ev işleri sorumluluğu. O da olabilir. Sosyoloji sorumluluğu, yani bunun sosyolojiyle çok bir ilgisi olamaz. Çünkü sosyoloji insan bilimi, değil mi? İnsanların insanlarla olan ilişkisini inceleyen bilim dalıydı sosyoloji. Şimdi chores mu yoksa duty mi? Şimdi chores responsibility, ev işleri sorumluluğu ya da duty responsibility, görev sorumluluğu. Cevabımız tabii ki Adana olacak. Bir görev verildiği zaman onları yapmasıyla ilgili bir sorumluluk kazanması söz konusu burada. Yoksa ev işleri sorumluluğu değil tabii ki. Devam edelim. We have some blah blah at school. We always have to keep our class clean and tidy. We have to be silent and listen to our children. Teacher carefully. Gelelim. <clears throat> Burası yukarısı ne olabilir? Önce metni çevireceğiz. Siz bu arada videoyu durdurup doğru cevabı verip ardından benimle beraber cevaba ulaşabilirsiniz. Tamam mı? Böyle yaparsanız daha eğitsel olur sizin için. Daha eğitici olur. Daha yararlı olur. Evet. <clears throat> Sınıfımızı her zaman temiz tutmalıyız ve düzenli tutmalıyız diyor. Sessiz olmalıyız ve öğretmenimizi dikkatli bir şekilde dinlemeliyiz. Bu ne olabilir? Kelimelerimize bakalım. Lesson ders. Bazı derslerimiz var okulda, öyle mi? Hayır, bu ders değil. Steps adımlar. Adımla alakası çok yok. Activities aktiviteler. Ama rules yani kurallar olabilir, değil mi arkadaşlar? Özellikle son zamanlarda listen carefully. Dikkatli bir şekilde dinlemek. Şu an yaptığınız gibi. Devam edelim. I usually give an or a blah blah to my children for doing the chores. Ev işlerini yapmak için çocuklarıma bir şey veriyorum diyor. Ne veriyor olabilir? Ne olabilir? Çocuklarına ne verebilir bu? Görev verecek, ne olacak? Yani cevap Ceyhan ama bir bakalım. Neyse, bu videoyu da durdurmadan cevabı paylaşmış olduk. Hadi bu da benden olsun size. I think it's a great idea to teach them the importance of helping and reward them when they do some chores. Allowance kelimesi çok karşımıza çıkacak bu ünitede. Not alın bilmeyenler. Harçlık demek kendisi. Burada harçlıkla ilgisi yok. Household yine ev işleri anlamında, yani chores'un eş anlamlısı olan bir kelime.
Homework zaten biliyorsunuz çok öğretmenlerimizin verdiği size o ödev. Duty ise görev anlamına geliyor. Onlara bazı görevler veriyoruz diyor. Cevabımız Ceyhan olacak. Beşinci soru. I don't like being in blah blah. So I want to do shopping instead of cooking. I can't use the microwave oven and the cooker diyor. Peki bunların hepsi nerede bulunur? Yani burayı okumadan bile ne yapabiliriz? Resme bakarak cevapları verebiliriz. Ama yine de sazanlık yapmayıp okuyacağız, değil mi? Belki farklı bir şey soruyor olabilir. Kütüphane değil. Bathroom hiç değil. Garaj da değil ama kitchen cevabımız zaten mutfak işleri. Bu 8. sınıfta genelde mutfak mesela in the kitchen vardı. Yine burada vesaire. Bir bilinç oluşturma amacı var çocuklar. Bunu görebiliyor musunuz? Sorumluluk bilinci. Çağımızın en önemli öğrenilmesi gereken şeyi. Evet, devam edelim. Philip bir soru sormuş. What are your responsibilities at home? Evdeki sorumlulukları neler? Dönüşte diyor ki, Dönüşte buradan selamlar tabii ki. I am blah blah of making bed, my bed, emptying the dishwasher and setting the table demiş. Şimdi of'lu kullanılmış burada. Şimdi responsible hemen atladınız değil mi? Responsible hocam sorumluluk, işte benim sorumluluğum bunlar değil. Buradaki of işi değiştiriyor. For olsaydı senin dediğin olabilirdi. O yüzden A şıkkını eliyorum. Have to sorumluluk, zorunda olmak ama of'la to beraber kullanılmaz. Bu da gitsin. Bu bir gramatik soru olmuş. Collocation sorusu aslında. Necessary to ile kullanılır. Bu da olmaz. Zaten zorunluluk anlamına geliyor. Hepsi zaten zorunluluk tarzı şeyler söylüyor. Ama in charge of, bir şeyin sorumluluğunda olmak kelimesi burada tamamen olayı karşılıyor. Of bunun zaten bir eki. Yarısını buraya bırakmışlar. Devam edelim. 7. You must visit your grandmother at hospital because she has a blah blah health problem. Nasıl bir health problem olabilir? Sinirli bir health problem olabilir. Nervous, gergin. Zaten bunların ikisi aynı anlama geliyor. Excited, ilginç ama severe, yani şiddetli bir sağlık problemi. Bakın adam hastaneye davet ediyor sizi. Teyzemiz yatmış oraya diyor. Şiddetli anlamına gelen bir sağlık problemi değil mi? Severe kelimesi şiddetli, annoyed kızgın, excited heyecanlı, nervous da yine gergin anlamlarına gelen kelimelerimiz. Bunları bilmeyenler lütfen not etsinler. 8.
We should blah blah with the people at the office. We must share the duties and help each other. Çok güzel kelimeler var çocuklar. Lütfen not edin. Videoyu durdurun. Cevabınızı düşünmeye çalışın ve ardından benim cevaplarımla kıyaslayın. Hadi bakalım. Evet, cevabı vermeye başlıyorum ben. Vacuum'la alakası var mı buranın? Çok yok. Peki eat out'la alakası var mı? Dışarıda yemek yemekle? Ben de yok olduğunu düşünüyorum. Buradaki with kelimesi önemli çocuklar. Bu kelime cooperate with, yani birlikte eşgüdümlü çalışma anlamında kullanılıyor. Hang out ise takılmak. Hang out with diye bir şey yok. Asmak anlamında vardı biliyorsunuz ki. Hang out'un bir tane de çok tavsiye etmeyiz tabii ki. Günahtır. Geceden sabah kalmak gibi bir argo tabiri de mevcuttur çocuklar. Cevabımız Ceyhan tabii ki. İnsanlar ofiste ne yapmalıyız diyor. Cooperate with, eşgüdümlü çalışmalıyız. Görevlerimizi paylaşmalı ve birbirlerimize yardımcı olmalıyız diyor. Dokuzuncu sorumuz. I am a university student. We have lots of blah blah to do. So I have to study a lot all the time diyor arkadaşımız. Peki yapacak neyi olabilir bir üniversite öğrencisinin? Ev işleri mi? Tabi vardır ama study diyor burada. Dersle alakalı bir şey olacak. Free time <laughs> hiç olmaz. Allowance'ı söylemiştim daha önce. Bilmeyenler hatırlatalım tekrardan, bilmeyenler için harçlık anlamına geliyor, bu da değil. Ama cevabımız assignment, yani ödev, proje anlamlarına gelen şeyler, tamam mı? Orada yapacak birçok projemiz var diyor. Hocam burada E niye olmuş? U'dan önce N olmaz mı diyen bazı arka sıradaki öğrencileri duyuyorum. Onlar bu konuyu kaçırmışlar. University diye okuduğumuz için sessiz sayılıyor. Bu o yüzden E olacak burası, tamam mı? A'da bir değinmiş olalım bilmeyenler için. Devam edelim son sorumuzla. Bu kısmın son sorusu. Rachel ve Roger konuşuyor. Rachel soruyor. Do you have to help your parents in blah blah blah? Well, I must help my parents to set the table. Nerede yardım edebilir bunlar? Şimdi banyo ile alakası yok. Resim mutfağı gösteriyor ama hemen gözümüz kitchen aradı. Kitchen da yok. Garaj hiç değil burası. Garden da değil. Geriye bir tek housework, yani ev işlerinde yardım etmek kalıyor. O da cevabımız oluyor zaten. Tamam mı? Evet, dediğim gibi <clears throat> bundan önceki videoyu izlemediyseniz benim şuraya aşağıya buraya bırakıyorum. Ya da profilimden direkt bakıp izleyebilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Chores ünitesi zor bir ünite değil. 2018 yılında sanırsam bir soru gelmiş. Geçen yıl iki soru gelmiş. Bu yılda tahmini yine bir ya da iki soru gelecek. Bu üniteyle alakalı. O yüzden kelimelerini çokça bilmemiz lazım. Ezberlememiz lazım çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.